Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çap yayınlarından yazılı hazırlık soruları çözüyorum. 9. sınıf. Bir kap boşken 100 gram, saf suyla doluyken 160 gram, X sıvısıyla doluyken 190 gram gelmektedir. Bunları yazdım, hazırladım. Suyun öz kütlesi 1 olduğuna göre X sıvısının öz kütlesi kaçtır? Şimdi değerli dostlar, burada ortak faktör hacimdir. Bunların hacimleri aynıdır. Boş kap 100 gram, su dolu kap 160 gramsa demek ki suyun kütlesi arkadaşlar 60 gramdır. Bizim X sıvısının kütlesi ise 90 gramdır. Değil mi? Bunun yüzü zaten yine kaba ait bir kütledir. Şimdi su için yazacak olursam hacim çarpı öz kütle eşittir 60. X sıvısı için yazacak olursam hacim çarpı öz kütle eşittir 90. Üstteki denklemden değerli dostlar, şu denklemden suyun öz kütlesi 1 ya, V'yi 60 bulurum. Onu burada yerine yazacak olursam 60 çarpı D eşittir 90. X sıvısının öz kütlesini de 90 bölü 60 yani 3 bölü 2 bulurum arkadaşlar. Ondan sonra yine sınavlarda çıkabilecek bir soru tipi de kütle hacim grafiği tarzı sorulardır. Saf bir X sıvısının sabit sıcaklıktaki kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Arkadaşlar kütle hacim grafiğine bakarak cismin öz kütlesini yakalayabiliriz. Herhangi bir hacim değerindeki herhangi bir kütle değerini hesaplayabiliriz. Bu sıvıdan, bu grafiğe ait sıvıdan 6 litre alınıp kütlesi 200 gram olan boş bir kap tamamen dolduruluyor. Boş kabın kütlesi 200 gram. Fakat bu sıvıdan alınıyor. Arkadaşlar şöyle bir çarpıklık görüyorum. Hacim santimetre küp olarak verilmiş fakat sorudaki ahbap bize litre olarak sormuş. 6 litre. Litre santimetre küp arasında geçişi hatırlayalım. 6 litre demek 6 desimetre küp demektir. Litre ile desimetre küp aynı sayısal değere karşılık geliyordu. 6 desimetre küp ise 6000 santimetre küp oluyordu. O zaman şöyle. Oho, grafikte 6000 yok. 40'a kadar vermiş. Ama arkadaşlar bir ayar vermiş. Bütün değerlerde kütle hacmin hep 3 katı. 60, 20, 120, 40. Burası 6000 olursa o zaman bu arkadaşımız da 18.000 olacaktır. Bu 18.000 gram. Doldurduk bunu. 18.000 gram.
Bizim eleman da 200 gram. Kabın kendi kütlesi de 200 gramdı. Toplam kütle oldu mu sana 18.200 gram. Fakat soruda arkadaşlar kilogram olarak sormuş. 3 0 atıyorum. 3 0 atacak olursam tak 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 18.2 kilogram olur. Ondan sonra bir de şöyle oymalı sorular gelebilir. Öz kütlesi 0,6 olan bir tane kap var. Tahta. Bloğun kütlesi 900 gramdır. 900 gram. Tabii ne yapmış bunu? Blok bir miktar oyulup bir miktar oyulup şu oyulan kısım çıkartılmış. Burada bir kütle eksilmesi var. Bu kütle arkadaşlar öz kütlesi 3 olan bir maddeyle doldurulmuş. Tahta bloğun kütlesi 1380. Oo, artmış. Bak 900'dü. 1380 oldu arkadaşlar. Önce biraz eksildi. Sonra öyle bir arttı ki 480 artmış oldu. Şimdi değerli dostlar, oyuğun hacmi kaçtır? Şimdi burada elimizde tahtanın öz kütlesi var. Oraya doldurduğumuz maddenin öz kütlesi var. Öz kütleyi biz kullanalım. Çünkü kütleleri var elimizde ama öz kütleleri de vermiş, hacmi sormuş. Belli ki burada bize göstere göstere M eşittir VD'yi kullanmamızı istiyor. Bununla ilgili bir şeyler vermiş. Bununla ilgili bir şey vermiş. V'yi de bize sormuş. Yardıralım bakalım buradan. Şimdi arkadaşlar kütle 900'dü. Bak şimdi. Şu oyuğun hacmine V diye hitap ediyorum. Oraya oyduğumuz zaman öz kütle çarpı 0,6. Hacim çarpı öz kütle daha doğrusu. Hani tahtanın öz kütlesi 0,6 ya. Bu kadar bir eksilme oldu. Daha sonra orayı doldurduğumuz zaman da yine V çarpı 3. Öz kütle 3 hacim V. Böyle olmuş. Eşittir. Tık tık 1380. Değil mi? Gerekli işlemler yapılırsa burada 2.4 V 0,6 ile 3'ü çıkartma işlemi yaptım. Eşittir 900'ü karşıya attım. 480. Buradan hacim arkadaşlar 4800 bölü 24 200 çıkar. 200 santimetre küp. İşte bu.
Bu da güzel bir işlem tipi sorudu arkadaşlar. Soruydu. Arkadaşlar şimdi 56'da 5'i yaptık. Bir de burada güzel bir soru daha görmüşüm. 56'da 8. Bu da yine gelen denklem kurmayı andıran soru tiplerinden bir tanesi. Cismin içindeki boşluğu soruyor arkadaşlar. Şimdi öz kütlesi 4 olan maddeden yapılmış 800 santimetre küp hacmindeki bir cisim 2 kilogram gelmektedir. Bak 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 bak. Şimdi arkadaşlar bak. Kütle eşittir hacim çarpı öz kütleye göre. Hacim 800 demiş. Yazdım. Öz kütleye 4 demiş. Arkadaşlar bunun kütlesi 3200 olmalıydı. Şok şok. 2000 olmuş. Niye böyle? Niye kütle olduğu değerden düşük? Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar bakın burada mantığınızı oturtmak için bir bilgi vereceğim. Bir tane cisim düşünün. Bir dikdörtgen prizma veya küp düşünün. Bunun arkadaşlar işte diyelim ki hacmi nedir? A küptür. Eğer küpse A küptür. Burada maddenin içinin dolu olması, boş olması hacim formülünü etkilememektedir. Benzer şekilde bir tane küre düşünün. Bu basketbol topu gibi içi dolu olabilir, boş olabilir. Bowling topu gibi içi dolu olabilir. Her iki durumda da hacim formülü 4 bölü 3 pi r küptür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hacim cismin içinin boş olmasıyla dolu olmasıyla ayırt edemiyor o durum arkadaşlar. Burada biz ancak kütleyle olayın farkına varıyoruz. Burada da cismin hacminin 800 olması bir fark yapmamaktadır. İçi dolu mu boş mu, içinden bir kısım oyulmuş mu haberimiz yok. O halde şunları sileyim, bir işlem alanı oluşturayım kendime. Şimdi arkadaşlar burada şimdi 2 kilogram geliyorsa arkadaşlar buradaki kütle değeri yani 2000 geliyorsa bu hacmin tamamı demek ki kütle değerini karşılamıyor. İçini bunun öz kütlesi 4'tü ya. Öz M eşittir VD'yi tekrar düzenleyeceğim. M eşittir VD'den. Öz kütlesi 4'tü. Kütlesi 2000 geldiğine göre hacim değeri, yani kütle yapan hacim değeri, kütleye karşılık gelen, kütle oluşturan, boşluk olmayan hacim değeri 500'dür. 2000 bölü 4'te. Bunun ölçülen dış hacmi 800'müş. Ama kütle yapan hacim değeri 500'müş. Demek ki arkadaşlar 300 santimetre küp boşluk var. Kütle yapmayan hacim. Aha da bu.
Başka değerli arkadaşlar bir tane daha işaretlemişim soru. O da güzel demişim. Evet, bu nispeten biraz daha kolay. Bununla ilgili de söyleyeceklerim var. Şimdi arkadaşlar bir taşırma kabı içerisine 9. sınıfta bunlar hafiften gösteriliyor ama kaldırma kuvveti 10. sınıfta daha derinden anlatılıyor bu mevzular. 180 gramlık bir cisim var. Taşırma kabına atılmış ama taşırma kabı tam da taşmamış yani biraz. 140'mış seviyesi ama bizim eleman 120'de kalmış. Bizim cisim içerisine atıldığı zaman karşı taraftaki boş kaba 40 santimetre küp su taşıyor. Arkadaşlar bizim bu cisim ufak tefek şu taş biraz da küçük çizmişler onu arkadaşlar ama demek ki o var ya bak 120-140 20 santimetre küp suyu yükseltmiş, 40 santimetre küp suyu taşırmış. Aslında 60 santimetre küp suyu yerinden oynatmış. Demek ki taşın hacmi 60'tır. Taşın hacmi 60'tır. Taş dedim ama metalmiş ya. Daha değerli madenmiş. Taş diye hitap ettik ama aslında elmasa falan da taş diyorlar. Şimdi D eşittir N bölü V. Kütlesini 180 gram vermişti. Hacmini de biz 60 bulduk. Bu değerli taş arkadaşlar öz kütlesi 3 çıkan bir madenmiş. Evet. İyi çalışmalar diyorum hepinize arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.